Bak şu bebelerin güzelliğine. Kaşı destan, gözü destan, elleri kan içinde. Kör olasın demiyorum. Kör olma da gör beni. Damla birlikte yatmışız. Öküzü hoşça tutmuşuz. Koyun değil şu dağlarda san kendimizi gütmüşüz. Hor baktık mı karıncaya? kırdık mı kanadını serçenin, vurduk mu karacanın yavrusunu, ya nasıl kıyarız insana? Sen olmasan öldürmek ne, çürümek ne zindanlarda, özlem ne, ayrılık ne, ilenmek ne, dilenmek ne, işsiz, güçsüz dolanmak ne? Gün gün ile barışmalı, kardeş kardeş duruşmalı koklaşmalı, söyleşmeli. Korka korka yaşamak ne? Kahrolasın demiyorum. olmadan gör beni. Kanadık toprak olduk. Çekildik bayrak olduk. Döküldük yaprak olduk. Geldik bugüne. Ekmeği bol eyledik. Acıyı bana eyledik, sıratı yola eyledik, geldik bugüne. Ekilir ekin geliriz, ezilir un geliriz. Bir gider bin geliriz, beni vurmak kurtuluş mu? Kör olasın demiyorum, kör olma da gör beni. Hasan Hüseyin korkmaz ki. Sana bir selam olsun.